Merhaba arkadaşlar, Düellocular kanalından ben İsyankar, yanımda her zaman gibi Melih var.
Merhaba arkadaşlar, yine ben.
Arkadaşlar son çeyrek yarı final, yarı final e, istleri göreceğiz. Çeyrek finalin son maçı. Yunus Emre Gülenç ve Mustafa Emen arasında olacak. Arkadaşlar yarı final oyuncularımız Alper Miraç Ünal, Emin Şanslı ve Melih Yahya Koç şu anda. Bakalım son yarı...
Şimdi beklenen çeyrek finalin en büyük mücadelesi Mustafa ile Emre arasında cidden yani kimin kazanacağı kesinlikle belli değil.
Aynen. Ki... Aynen en çekişmeli.
Çok iyi oynuyorlar. İkisi de yani çok yetenekli. Şey düzgün değiller ama çok yetenekliler. Çeyrek finallerde en büyük şey yapan, yani son çeyrek finallerin son mücadelesi olduğu için
Melih, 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 Melih. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyor videomuz arkadaşlar, evet.
Var mı? Bazen tutamıyorum şeylerde gerçekten arkadaşlar hem çünkü boşuna oradan konuşmuyor diyor.
Evet.
Yani rahatsız edici konuşma olabilir çünkü durdurmuş olabilir. Ben küfür edebilirim buradan. Evet, sana da geliyor mu? Bana bir şarkı sesi geliyor.
Yok.
Ha, oyunun sesi açık demek ki çocuklar. Tamam. Bak biraz yavaş yavaş görüyorum şu an.
Aynen. Şu an başladılar mı?
Hayır, başlamadılar.
Aa, ben de başlamadılar gözüküyor.
Evet, daha oyunun sesini kapatacak.
Evet. Ben yazdım ona.
Evet.
Görmüşsündür anda.
Gördüm zaten. Biraz yavaş geliyor ama yapacak bir şey yok. Şu an daha iyisini en iyisini bulana kadar öyle bir şey vardı ya.
Da- daha iyisi olana kadar elimizdeki en iyisi bu.
Evet, öyle bir şey. Devam.
Oo. Çok hızlı başladı. Donuyor ekran.
Arkadaşlar, bu mücadele gerçekten beni heyecanlandırıyor. Yunus Emre Güleç benim öğrencimdir. Ona güveniyorum. Yunus Emre Güleç'te hangi deste vardı?
Ee, onda mı? Onda Exodia.
Oo. Şeyde de büyücü vardı.
Evet.
Gerçekten güzel bir mücadele olacak. Hem yetenek bakımından da çok güzel olacak.
Bir şey diyeceğim. Şu an, şu an Al, e, Al, Alper Dilan Mustafa da e, şu an <clears throat> eğer elindeki bir kart oynarsa ve eğer elinde Exodia varsa şeyin Exodia'nın herhangi bir parçası gider.
Nasıl?
Kart yıkım var ya, elinde var, o, o var şu an.
Aa, aslında var ya, bak aslında şeye başladıkları için söyleyeceğim. Kesinlikle şeyin haricinde söylemeyeceğim. Şimdi Exodia'ya karşı karşıya büyücü destesinin gelmesi bence çok büyük bir dezavantaj. Neden biliyor musun? Büyücü destesini alabildi. Çok büyük bir Söyleyeyim mi sana?
Sö- söyle.
Paracross büyücüsü
Oo.
ve mezarlığa gitmiyor. Kartların hiçbiri mezarlığa gitmiyor oynar.
Oo. Oy oy oy.
Eğer destesinde varsa
Ama bir şey diyeceğim. O kart şey olmuyor mu? Öldürdüğü canavarları götürmüyor mu?
oyuncu nasıl?
Yok ettiği canavarları götürmüyor mu o kart sadece?
Sadece bilmiyorum. Ya yanlış hatırlamıyorsam mezarlığa giden her kartta
Evet öyle de hani Exodia'nın parçasının mezarlığa gitmesini nasıl sağlayacak o var.
yani ya şeyse kart seçimini oynar.
Şu an acayip iyi kartlar var ama e,
Gerçekten bende büyücü olsa ve
ve bu arada geliyor senin dediğin kart.
evet ne, ne oynadı şu an? Evet gerçekten de senin yaptı. Ben de çok akıllıca bir kart oynadı.
Ve şu an kara bir perdesi bin bıçak var elinde bir de. Hani ters kart her türlü gidecek yani. Yunus Emre'nin pek bir şansı yok bence.
Yani Yunus Emre'de şu an arkamda için topu var aslında.
Şey
O söylemek gibi olmasın ama var yani.
ya olsun zaten onlar duymuyor ki. Onlar duymuyor ki zaten bizi.
Ben de Yunus Emre. Yani ayrıca büyük savunma kalkanı da almış. Ona iki feda gerekiyor. Niye böyle bir şey yaptı ki?
Milenyum kalkanı mı?
Aslında ne yaptı biliyor musun? Yani bir yere kadar serbest ya. Canavar olarak benim üç tane kristal kalkanım var. Bunları aktif gerek.
Oo. Onu alabilir mesela. Bak işte onu alabilirdi mesela.
Evet sonra bir tane de büyük savunma kalkanı var ya. Bir tane de ondan alacak.
Gardner mı yoksa o e, hem saldırı hem savunma olan mı?
Hem saldırı hem savunma olan ayrıca bir de beyaz var. Onları alması lazım. Kart olarak.
Oo. Mustafa'da acayip süper kartlar var.
Evet. Evet ama şeyde de büyülü silindir var şu an.
Sengen. Oo bak. Bir Exodia destesinin en iyi iki arkadaşı vardır. Biri Sengen, biri de Kara Orman Cadısı.
Evet.
Ama boşuna harcadı. Boşuna harcadı cidden. Gerçekten boşuna harcadı.
Hala bekliyor. B kart ama yani A ve harfinin bitti arkadaşlar.
Hiç şey yok mu? Aa bak tam senin dediğin taktiği uyguladı. Bak kart bitiriciyle.
Ha, evet arkadaşlar bu karttan sonra çok büyük kritik şeyler açıklayacağım şu an. Arkadaşa var ya bu kart işini çok yarıyor. Neden biliyor musun? Şu an kart değişimi var. Artı iki kupa. Rahmetli Exodia'nın bir parçası var.
Oo.
Bir de
Erken oynadı yani diyorsun.
hayır kart değişimi ama ya arkadaşlar biraz aptallık yaptı. Yani.
Niye oğlum, saldırmasına gerek yok ki. Dört tane kartı var yani.
Yani evet.
Bence hata değil, doğru.
Ondan sonra bir de kart değişimi var. En azından
Şimdi bak mezara mı gidecek? E, Zaman sihirbazı mezara gidiyor.
devam etmek istiyorum.
Arkadaşlar.
İki tane daha oldu.
Ve bir de kara orman yok. Neden saldırı pozisyonuna koydu ki?
Biliyor musun? Saldıracak.
Saldırmasın ya. Arkadaşlar Exodia desteği senin amacın savunma ve Exodia'nın parçalarını toplamak. Saldırıyla bir şey yok.
Ya olsun da hani genel olarak.
Sen
Oy oy oy. Çok büyük bir hata. Bu gerçekten çok büyük bir hataydı.
ne?
Büyük değişimcilik.
Exodia'nın iki parçası daha geldi şu an artık.
Ama bir şey diyeceğim. Saldırmaya cesaret edemeyecek bence.
Ben olsam saldırmam.
Ben olsam saldırırdım.
Evet, kara büyücü perdesi gerçekten güçlü bir kartı. Ama gerçekten de hoşuma giden bir kart.
Ama bence Exodia destesine karşı kullanabilecek güzel kartlardan biri. Çünkü Exodia destesinde hayat puanı o kadar da önemli bir şey değil. Hani şey olarak.
Evet.
Ve bak bu kart yok olduğunda efekti çalışmıyor, biliyorsun değil mi?
Evet. Şimdi bakalım.
O, onun da efekti çalışmayacak.
Çalışıyor.
Çalışmayacak.
Aa evet, ben ben.
Aynen öyle.
Yani Exodia'nın parçalarını toplamasını çok zorlaştırdı.
Ve özellikle Sengen Vex'e gittiği için büyük sıkıntı oldu onun için.
Yani Exodia'nın gelmesi burada biraz yani dezavantaj.
Ama şimdi bak onu onu yapmak gerçekten Mustafa'nın elindeydi yani.
Ben konuşurken sesim seslerden çok seviyorum. Çünkü seslerimi çıkarabiliyorum.
Hı,
Ve arkadaşlar sesi bir şey.
hı. Tamam, evet.
Tamam, şimdi yapması gereken şey yani kart seçimini oynamak. Yapabileceği tek şey aslında bu. Bir savunma pozisyonuna koyacak bir kart, sonra bir de kart seçimini oynayacak.
Ama bence şöyle bir hata yaptı yani. Ee, Mustafa böyle iyi kullandı böyle şeyini. Nasıl diyeyim? Elindeki kartları düzgün oynadı, gayet düzgün oynadı.
Evet, gayet olması gerektiği gibi oynadı ve gerçekten ihtiyacı olan kartlar da geldi.
Şimdi onu yapmak...
beş yüz elli can puanı var. Bu ona biraz dezavantaj olabilir.
Hı hı. Şimdi sen dedin ya dezavantaj oldu işte Exodus Yunus için. Ama bu dezavantajı hani gerçekleştirmek Mustafa'nın elinde ve gayet iyi gerçekleştiriyor.
Bakın arkadaşlar, Mustafa gerçekten çok yetenekli. Fark ediyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Bak arkadaşlar, Exodia destesi var ama Mustafa'dan taktikler yapmış. Ve buna rağmen Mustafa de minnak çok şeyler yapıyor. Ee,
Exodus'u attı.
bir parçasını hatta kazanacağını biliyorsunuz. Can puanı da kaldı.
Bence büyük hata.
Ben gerçekten iyi oynuyorlar. Gerçekten de yetenekli. Bakın şimdi durumu şimdi yine lehine çevirdiler.
Yani gerçekten hiç ilginç hiçbir şey bulamıyorum. Çok zorluyorlar.
Ama mesela e, Yunus'a ne bileyim birleşim destesi, ayin destesi ya da saldırıya dayalı bir deste gelseydi Melih şey Mustafa gibi hani daha çekişmeli bir düello geçeceğine inanıyordum ben.
Bence çok çekişmeli bir düello. Şeye bakar mısın? Şu an duruma bakar mısın?
Bir şey diyeceğim bak, çok riskli bir hamle yaptı.
Evet, şu an elli can puanıyla kart çıkaracak. Bakalım hangi
Kara büyü büyücüsünü oynayacak.
kara büyücü düşünüyorum. Oo. Oo, bu biraz can acıtıcı. Evet. Ama bir yapmış. Zaten Exodia bozuldu. Şu an amacına ulaştı aslında arkadaşlar.
Hı hı.
Exodia'nın bir parçası
Bak bu bunu yap.
Exodia'nın bir parçasını oyundan çıkarmaktı. Ve bunu başardı. Yapacak diyecek hiçbir şey yok.
Ve şimdi tamamen döndü yani oyun.
Gerçekten çok iyi oynadı. Evet, ne oynadı da döndü? Ha şey ne oynadı?
Mızraklı deli oynadı, saldırdı ona. Ve kara Kaos'un kara büyücüsünü geri çağırabildi bu sayede.
Evet.
Gerçekten çok iyi oynuyorlar.
Güzel bir düello arkadaşlar.
Aynen.
Bence çeyrek finalin en güzel düellosu bence buydu.
En çekişmeli düellosu.
En iyi düello.
Büyük bir hata bence. Bu, bu çok büyük bir hata hem de.
Arkadaşlar kendisi savunmaya çalışıyor.
Çok büyük bir hata bu.
Sanmıyorum.
Bence büyük bir hata.
Hayır, şimdi tekrar şeye saldırıverse, o beş yüze beş yüzlük var ya, ona saldırıverse.
E canavar ekleyecek kendine.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir mücadeleydi. Ben hala devam ettirebileceğine inanıyorum Yunus Emre'nin. Eğer beklediği bir kart
Bence devam ettiremeyecek çünkü e, kara bir büyücü tuzaklarını engelliyor. Kaos'un büyücüsü zaten e, mezarlık yerine şey gitmesini sağlıyor. Bence ben bu durumu çeviremem açıkçası. Kendim açısından söylüyorum.
kötü kart varsa şimdi olsaydı bize bak şu anda beş yüze beş yüzlük bir kart var.
Ha.
Şimdi düşünsene bir el bir el çıksa bu. O zaman ne olur?
Oh.
Kaybeder.
Tabii. <laughs> Exo takımı parçası koymuş.
Arkadaşlar gerçekten zorlu bir mücadeleydi.
<laughs>
Yine de bence çok güzeldi. Exodia gelmeseydi yine de bir savaşı atağa yönelik bir tane deste gelseydi çok daha değişik şeyler olurdu.
Evet arkadaşlar.
Çok güzeldi.
Ee,
Çeyrek finallerin son mızrak karşılaşması böyleydi. Bir istersen geçelim şeye.
evet arkadaşlar.
Yarı finaller nasıl bir bakalım.
Arkadaşlar ben siz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna ve özellikle abone olmayı unutmayın.
Kurmayalım istersen. Bir de gel Yarı finallerde sizi kimlerle izleyeceğiz onları lütfen
Aynen. O zaman kapatıyorum ben şu an TeamViewer'ı.
Ya benden kapatma. Öncekileri kapat.
Evet, onu da kapattım işte. Şimdi bak resmi açıyorum. Resimde Paint'e gireyim, ismini yazayım öncelikle. Mustafa Emren.
Tamam hadi.
Bekle oğlum. Mustafa Emren. Her neyse arkadaşlar, olduğu kadar. <laughs> Hiç uğraşamam daha da.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar şimdi yarı finalciler Alper Miraç Ünal ve ben, Melih Yahya Koç ve Mustafa Emren.
evet, Mustafa'da büyücü destesi var ve taktikleri gerçekten hoştu. Şimdi sıradaki yani çeyrek finaller gerçekten iyi geçti. Beklenmedik bir durumda Alper yendi ve çok Yunus Emre'yle Mustafa'da ben Yunus Emre'den kesinlikle affedersiniz.
Aynen.
Yunus Emre'den umutluydum ama yapacak bir şey yok. Çok iyi düelloydu. Şimdi yarı finallerde Emin'le Alper kapışacak.
Evet arkadaşlar, diğer videomuza geçiyorum. Bu videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Kapatıyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Hoşçakalın arkadaşlar.